Hepinize merhaba Yapboz TV takipçileri. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Toybox yumurtası açıyoruz. Evet arkadaşlar, Toybox yumurtası aldım iki tane. Bir tanesi pembe, bir tanesi mavi olmak üzere. Şöyle göstereyim. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Merhaba, abone oldunuz mu? Abone oldunuz mu? Diyor. İki tane, bir tanesi pembe, bir tanesi şey. Bunun içinden oyuncak çıkıyormuş, yani bizim ulaşmamızı, bunun anlamı dedi oyuncak çıkması, biliyorsunuz ben oyuncak videosu çekiyorum. O yüzden herkesin çektiği gibi ben de Toybox videosu çekiyorum. Az aldım, az aldım. Bunun nedeni beğenmeyebilirsiniz hani. İlk önce oyuncakları ilk çekeceğim. Kanalda ilk çekeceğim oyuncakları az alıyorum veya işte Trash Pack'te olduğu gibi hani küçük boyunu alıyorum. Bu arada Trash Pack'in de büyük boyu gelecek arkadaşlar bu videodan sonra. Onu da aldım ama daha videosunu çekmedim. Trash Pack büyük boylu, yani büyük 12 seti gelecek. Hemen geçelim. Hangisinden başlayalım? Hangisinden başlayalım? Hangisinden başlasak, hangisinden? Pembeden başlayalım isterseniz. Pembeden başlayalım. Evet, pembe Toybox yumurtamızı ilk önce kibar kibar açmaya çalışacağım. Mavi ve pembe yumurtalar aldım. Hepsi sizin için arkadaşlar, hepsi sizin için. Bakalım ne çıkacak bize oyuncak olarak. Bunun içinden herhalde sakız da çıkıyor. Ben ilk defa aldığım için çok bilmiyorum. Bakayım, bakalım bakalım. Parçaladım bilerek, <laughs> yani şey değil. Yine bakalım. Allah Allah, çıkmıyor. Neyse, sakız çok önemli değil. Neyse. Bu ne? Bunun içinde mi oyuncak? Bakayım. Evet, bunun içinde galiba arkadaşlar. Şu da çıkmadı gitti. Yapışmış galiba. Neyse. Böyle de bir sakızımız oluyor. Böyle bir karikatür ama yırtıldı maalesef. Neyse, bunu koyalım. Evet, şimdi ay, masa görünmüş. Ay. Tamam. Evet, şimdi şu karakterimizden ne çıkmış? Toyla ve neymiş? Ori. Arkadaşlar kusura bakmayın, kamera biraz kötü. Hani yeni kamera gelene kadar bu kamerayla idare edeceğiz. Neyse. Duyuru yapmak istedim sadece. Yeni kamera gelene kadar buna devam edeceğiz. Bir tane kız yakaladık. Bir tane de böyle bir yaratık yakaladık. Bakalım. Şöyle sallayalım bakalım. Ses çıkıyor. Bakalım. Bundan da ses çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, açalım. Toybox, Toybox, Toybox. Bunu yırtarak açmam gerekiyor çünkü biraz kutu küçük olduğu için biraz insanca açamıyorum. Güzel oyuncaklar çıkıyor mu bilmiyorum tam olaraktan. Yani kimseye de sormadım hiç almadığım için. Allah Allah, çıkmıyor ya, bunlar ne? Vay, bakayım. Bu ne? Bakalım bize ne çıkmış. Bakalım ne çıkmış. Bu ne? Aa! İndeksini bir gösterelim isterseniz. Böyle bir indeksi var.
Bu herhalde bir boncuk var. Bize şu çıktı şu. Bir boncuk var, onu da sokmaya çalışıyorsun. Bir de böyle bir şifre çıktı. Evet, şimdi bunu iki taraflı gençler şöyle. Bu labirenti böyle gerçekten labirentten böyle geçiriyorsunuz. Bu deliğe sokabilirseniz gerçekten bunu bu şekilde çeviriyorsunuz. Bu tarafa geçmiş oluyor. Vay canına ya. Vallahi dart tahtası gibi. Gerçekten güzel oyuncak çıktı arkadaşlar. Bakalım ikinciden ne çıkacak. Böyle bir oyuncaktı bu. Nasıl görünüp duruyor. Bu böyle bir oyuncaktı. Bence güzel, hani iki taraflı gördüğünüz gibi. Buraya soktuktan sonra top buraya geçiyor. Güzel. Burada puanlar yazıyor. Gerçekten güzel, bu kadar iyi çıkacağını bekliyorum. Aa, burada kullanma kılavuzu varmış. Aynen. Aynısını gösteriyor. Çevirin falan diyor. İndeksi bu kadar göstermeye gerek yok. Evet. İlk yumurtadan böyle bir şey çıktı. Bunun kutusunun içine koyalım isterseniz böyle. Saklayalım. İlerideki videolarda size bunları geri göstereceğim. Evet. Allah'ım bu tripod manyak. Manyak. Neyse. Evet arkadaşlar, ikinci Toybox yumurtamızdan bakalım ne çıkacak. Evet. Yapboz TV takipçileri, sıra bana geldi. Evet, sana geldi. Evet, isterseniz açalım mavi Toybox yumurtamızı da. Yumurta diyorum bunlar çünkü sürpriz oldukları için. Yani sürpriz yumurta diye geçiyor. Çok uzatmayalım videoyu. Vay, sarı sarı kutu çıktı. Bakalım hemen bu sakızımızı alalım. Hepsinden mi sakız çıkıyor? Aynen, hepsinden sakız çıkıyormuş arkadaşlar. Gerçekten güzelmiş. Sakız da çıkması iyi olmuş. Şeker mi sakız mı bilmiyorum valla. Aa, Toy Boy'u yakaladık arkadaşlar. Toy Boy. Çok şanslıyız. Arkasında da Çinli bir çocuk var. Tam okuyamadım adını. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Aynısı çıkmasın da. Yok, aynısı değil. Aynı ses çıkmıyor. Hemen açalım bakalım Toy Boy'dan ne çıkacak. Hemen açalım. Hangi oyuncaklar istediğinizi yorum olarak yazın arkadaşlar. Ben de yani çocuklar bu ne ya? Ben de şey yapayım. Aa, bu sihirbazlık numarası mı? Ne bu? Üstünde birkaç tane. Aa. Ben bunları yapıp geliyorum gençler. Ne genci çocuklar. Geliyorum çocuklar. Aa, içinde bir şeyler daha var. Bir saniye ben şeyi göstereyim. İndeksini. Aa, çok güzelmiş bu ha. Evet. Hemen bakalım neymiş bu. Evet çocuklar, ikinci Toy Boy yumurtamızdan da yani güzel bir şey çıktı aslında da yani bu oyuncak mı? Bilmiyorum tam olaraktan. İki tane böyle şey çıktı kart. Burada bir tane kızımız var. Burada da Toy Boy var. Bu kızın adı neydi? Bu kızın adı Toyla var. Burada bir tane Toyla var. Burada da Toy Boy var. Bu ikisini şöyle bir şey yapıyoruz galiba. Bu Toy Boy'u buraya koyuyoruz gençler işte. Burada yansıması oluyor. Buradan bakıp resmini çizebiliyoruz. Bu şekilde kolay bir şekilde Toy Boy'un resmi çıkıyor. İndeksi de zaten göstermiş nasıl yapıldığı. Şöyle şu şekilde yansımayla bakın.
Şurada yansımayla kağıda çizim yapabiliyorsunuz kolayca. Yani bilmiyorum. Bu benim daha çok ilgimi çekti şuradaki. Çünkü yani daha iyi bence. Ya oyuncak çünkü yani. Bence bilmiyorum ya. Ben buna 5 üzerinden 5 verirdim. Gerçekten güzel oyalanabilir. Buna da 5 üzerinden 2 verirdim. Çünkü yani bence oyuncak koysalarmış daha iyi olurdu. Bu da yani oyuncak da hani çok beğenmedim. Evet arkadaşlar, artık kanalımızda Toybox oyuncakları da gelecek. Yalnız şu oyuncağı beğenmedim. Yoksa bu güzel hani. O yüzden siz de beğendiyseniz aşağı yoruma yazabilirsiniz. Daha çok gelirse, daha çok gelmesini istiyorsanız aşağı yoruma yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.